Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arka kuzenim Ali ile birlikte. Ben Yusuf Ali Tunçel.
Da.
Kanalıma abone olmayı ve videomu beğen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet Ali, sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada benim kuzenimin de kanalı var.
İsmi Ali Ergen arkadaşlar.
Hayır, pardon. Kar Ceylan Ergin arkadaşlar, kardeşim yanlış söyledi.
Ceylan'a hadi şunları öldürelim.
Ali hangi savaşçıyı seçeyim?
Dur ben sana seçeyim bir.
Arkadaşlar, eğer Ali'nin sesi gelmiyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Frank.
İşte bunu seç kardeşim.
Arkadaşım Frank'i öğrendi. Pardon kuzenim.
Arkadaşlar bu arada dört bin kupam vardı. Silindiği için şu an bundan başlıyorum.
Biz arkadaşlar bayağı bir ileri gittik.
Evet arkadaşlar.
Kuzenimizi bile geçtik.
Hadi kazanıp çıkalım. Öldük be.
Sen öldün, ben yaşıyorum. Pam. Sen sana hayırdır bile.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldük arkadaşlar. Havalandık ve öldük. Böyle bir şey yok ya. Ali ölme.
Bak.
Pam. Pam.
Oğlum ulan adam süper güçle saldırdı lan.
Pam. Lan.
Bekle.
Hadi.
Ben
Hadi. Pam. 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 Pam.
Hadi. Oy, vay canına. Bu arada arkadaşlar biz hi, e, Brawl Stars hilesi diyorlar. Biz denedik, hiç de olmuyor.
Denemeyin.
Sakın denemeyin arkadaşlar.
şu Momo var ya bizi haşet etti be.
Sizi kandırırlar. Evet arkadaşlar, iki el daha oynayıp videomuzun sonuna geleceğiz. Bence bugün kuzenimle birlikte oynamaktan çok mutlu oluyoruz. Evet Ali, senin düşüncen nedir bu video hakkında?
Ne?
Düşüncen nedir bu video hakkında?
Bunun hakkında düşüncem yani yani güzel bir oyun. Güzel bir oyun da çok oynayınca insanın canını sıkıyor.
Peki, duyuru yapmak ister misin? İzleyicilerimize duyuru yapmak ister misin?
Ar- İsterim tabii ki de.
Şimdi videonun sonuna gelmek istedim.
Evet, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar, benim kanalımın adı Ceylan Ergin. Çünkü ablam açtı YouTube'u. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şu an sekiz tane abonem var. Güzel bir başlangıç yaparsak size çok güzel videolarla dönmeyi istiyorum.
Arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Hepinize görüşürüz.